Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle lokum yapacağız. Öncelikle kasaba gidip bonfilemizi alıyoruz. Bu bonfile hayvandaki sırtında bulunan bir et parçası. Böyle bu birleşik kesilmiş. Bonfileyi aldıktan sonra eve getiriyoruz. Herhangi bir ekstra işlem yapmamıza gerek yok. Öncelikle etimizin üstüne tuzunu atıyoruz. Ters çeviriyoruz. Bu tarafına da tuzluyoruz. Bu arada dökme demir tavamız burada ısınıyor. Yaklaşık 10 dakika, 15 dakika bu tavayı ısıtmamız gerekiyor. Ve dökme demir tava olmak durumunda. Bu eti herhangi bir kasaptan alabilirsiniz. Kilosu ben 65 liraya aldım. Bazı kasaplar 80'e satıyor. Bazı kasaplar ne bileyim daha pahalı satabiliyor ama yani 60-65 lira civarında 1 kilo bonfile alabilirsiniz. Tuzladıktan sonra ise karabiber. Aslında bu bir nevi marinasyon işlemi oluyor. Karabiberliyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir aroma veriyor bu ete. Bu arada paralelde arkadaşlar biliyorsunuz lokum yapacağız bu videoda. Lokum için değişik bir burada tereyağı. Şurada göstereyim. Şurada tereyağı var. Altını birazcık kısıyorum. Bu tereyağının içine şöyle kaşıkla bir karıştırayım. Bir miktar. Zaten hemen tereyağı kendine gelmiş. Biberiye otumuz var. Şöyle bir tutam biberiye otunu bu yağın içine atın. Bir tutam daha atalım. Bir tutam daha attık. Birazcık daha atalım. Ne kadar yağ var? İşte 2-3 yemek kaşığı falan. Alıp bunu böyle karıştırıyoruz birazcık. Biberiye otu tereyağının içerisine biraz aroma versin istiyoruz. Bunu ne için kullanacağız? Bunu aslında sadece etin üstüne süreceğiz. Yedireceğiz. Yani mühürlerken eti bunu kullanacağız şimdi. Bu tamam zaten. Birazcık daha fokurdatalım. Şöyle çok tatlı bir içine aromasını çektikten sonra lokumumuz için bu tereyağını kullanacağız. Normalde zeytinyağı kullanıyorum. Diğer videolarımı izlersiniz ama lokumda böyle bir şey yapacağız. Onun altını kapattım. Şimdi ben bunun bir alayım buradan. Şöyle bir miktar tadına bakacağım.
Harika. Çok güzel olmuş. Altını da kapatmayayım. Şöyle çok tatlı tatlı yansın. Kısayım birazcık. Birazcık daha. Şimdi gördüğünüz gibi etimiz burada. Etimizi bu şekilde birazcık karabiber, tuzunu attıktan sonra şimdi ben bu plastik şeyle sürüyorum. Şu tarafına bir miktar tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Bir tarafına tereyağını sürmüş oldum. Sıcak zaten. Bakınız. Şimdi bunu tavamız ısındı zaten. Yaklaşık 10 dakikadır burada. Hemen mühürlenmesi için hop koyduk. Bu eti yaklaşık burada her yüzünü ikişer dakika, üçer dakika olmak üzere mühürleyeceğiz. Şimdilik videoyu durduruyorum. Devam edeceğiz. Etin bir tarafı pişmeye devam edip mühürlenirken diğer tarafına da hemen biberiye otuyla lezzet kattığımız tereyağımızı hop bu tarafına da sürmeye başlıyoruz. Üzerine biberiye otu olmasın. Sadece aroması olsun. Biberiye otu istemiyoruz. Sadece tereyağına aromasını biberiye otuyla beraber üzerine bu şekilde sürüyoruz. Bonfile. Ne yapacağız? Lokum yapacağız arkadaşlar. Etimizi çevirelim. Yaklaşık 2-3 dakikadır bir tarafı mühürlenmeye, yani pişme denmez buna, mühürleniyordu diyelim. Gördüğünüz gibi bir kısmını mühürlemiş olduk şu anda. Şimdi diğer kısmını da mühürlüyoruz. Daha sonra bu kenarlarını da mühürleyeceğim. Diğer tarafına bir miktar tereyağı sürdüm. Fırına koymadan önce bir miktar daha süreceğiz. Dediğim gibi biberiye otlu bir tereyağı bu. Şimdi bu tarafına bakın, birazcık daha sürüyorum. Şöyle canlı kanlı gözüksün. Burası da bir iki dakika mühürlendikten sonra 2-3 dakika şu kenarlarını da mühürleyeceğim. Sonraki aşamayı da. Burada arkadaşlar dumandan korkmayacaksınız.
Sonraki adımda anlatacağım.
Bu duman yapan bir şey. Demir tava, biraz yağ kullanıyorsunuz vesaire. Izgara gibi duman yapar. Aspiratörünüzü iyi çekse de işe yaramayabilir. Şimdi arkası da mühürlendi. Tutuyorum eti şu anda. Gördüğünüz gibi bakın. Şu kısmını mühüre bastık. Çünkü biz buradan da hiçbir yerinden etin suyunu salabilmesini istemiyoruz. Bir sonraki aşamada fırına koyacağız çünkü. Fırın için hazırlıyoruz aslında şu anda biz bu eti. Burası yaklaşık bir iki dakika böyle kalacak. Sonra şu kısımlarına da şöyle bir hızlıca mühür vuracağım. Daha sonra bunu fırın için hazır etmiş olacağız. Yağımız da burada. Fırına koymadan önce de bir miktar yağ alacağız. Fırınla alakalı detayları biraz sonra vereceğim. Yan tarafa aldık. Bir miktar da yandan devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir parça et koydum. Çünkü şu anda bize yetmeyecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ilk parça etimizi mühürledik. Budur. Şöyle. Şimdi bunu birazdan fırına vereceğiz. Hazır bekliyor burada diğer kardeşim. Arkadaşlar şimdi fırınımızın başına geldik. Önceden 200 derecede ısıtılmış fırının içerisine hazırladığımız lokumumuzu, şu yağlı kağıt var burada daha kolay olsun diye hop bırakıyoruz. Şu an kendisi burada yaklaşık 45 dakikayla 1 saat arasında pişirebilirsiniz. Etinizin kalınlığına göre değişir. 45 dakika civarında pişirirseniz içinde pembelik gözükecektir. 1 saat, 1 saat 15 dakikadır çıkarsanız içi simsiyah normal pişmiş bir et gibi oluyor. Yani çok pişmiş bir et olacaktır. Böyle olduğu zaman Türk damağına daha uygun oluyor ama asıl makbulü birazcık kırmızı kalması. Yani 35-40 dakikayla yeterli olması gerekiyor. Piştikten sonra tekrar beraber olacağız.
Evet arkadaşlar.
Yaklaşık 2 saattir fırında duran etimizi artık keselim. Bakalım nasıl bir hal almış. Bıçağım çok aşırı keskin değil. Şu an dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi lokum etimiz pişmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. Herkes bunu evde yapabilir. Kasaba gidiyorsunuz. Bonfile alıyorsunuz. Gösterdiğim şekilde tavada mühürlüyorsunuz. Daha sonra fırında 45 dakika civarında pişiriyorsunuz. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.